Pegasus tarafında kötü bilanço sonrasında bir toparlanma gördük. Burada kısalan kırmızı barlar, grafik açıldığında göreceksiniz. Kısalan kırmızı barlar bunu destekler nitelikte. Tabii ki kısalan kırmızı barlardan biz mavi bölgeye geçmeyi arzu ederiz. Olumlu taraftaki düşüncelerimizi destekleyecek nitelikte. Sentiment puanında da Mayıs'ın 9'undan itibaren yukarı yönlü bir yükseliş görüyoruz. Tabii ki bu sentiment puanında da burada bir destek seviyesi aynı zamanda şu an geldiğimiz noktalar ve kısalan kırmızı barlardan sonra mavi barlar alırsak ve bu direnç bölgesini sentiment tarafında geçecek olursak daha güçlü bir görüntü görebiliriz diyebiliriz. Tabii bu noktada şimdi bedelsiz bölünmesi biliyorsunuz gerçekleşti. Burada yeni pozisyon almak isteyenler için yani çok fazla ben olsam bu noktalarda çok acele etmez. Biraz daha birkaç gün daha görünümünü izlemek istediğim hisselerden diye söyleyebilirim. Türk Hava Yolları ile ilgili olarak geçmiş yayınlarda bahsetmiştik aslında. Burada havacılık sektörü ile ilgili olarak bahsettiğimizde Türk Hava Yolları konuşacağımız önemli hisselerden ama son bahsettiğimizde kırmızı barların devam etmesi ve aynı zamanda sentiment puandaki aşağı yönlü hareket buralarda bir düzeltme hareketi yapıyor diye yorumlayabiliriz. Buralardan tekrar bir toparlanma girerse tekrar tercih edebileceğimiz hisselerden, havacılık tarafında beğendiğimiz hisselerden bu bahsetmiş olduğum düzeltme hareketi sona erdikten sonra güçleneceği yönünde düşüncemi iletebilirim. Şu anda zaten bahsedecek olursak 8 Mayıs tarihinde STP çizgisinin altına gelen bir fiyat görüyoruz ve bunun benzeri sentiment puanında güçlü bir düşüş görüyoruz diyebiliriz.